Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz talebi Grup Başkanvekili ve İstanbul Milletvekili Gökhan Günaydın'a aittir. Buyurun Sayın Günaydın.
Çok teşekkürler Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım. Yeni bir yasama haftasının başlangıcında hepinizi saygıyla selamlıyorum. Efendim, beş Aralık dünyada, Türkiye'de kadına seçme ve seçilme hakkının verilmesinin yıl dönümü. bin dokuz yüz otuz dörtte milletvekili olma hakkını kazandı kadınlar Türkiye'de. bin dokuz yüz otuzda da belediye başkanı ve belediye meclis üyesi seçilme hakkını kazanmışlardı. Bu şüphesiz uzun yıllara dayalı bir mücadelenin sonucudur. Ancak ifade edilmeli ki Mustafa Kemal Atatürk'ün vizyonunu da göstermektedir. Dünyada birçok çağdaş ulus diye tanımladığımız ulustan çok daha erken tarihlerde kadının siyasal yaşama katılmasına olanak tanıyan bu yasal düzenlemeleri gündeme getiren ve gerçekleştiren Mustafa Kemal Atatürk'ü, yoldaşlarını saygıyla selamlıyorum. dört Aralık Dünya Madenciler Günü, Türkiye'de çok çağ dışı koşullarda, kaçak madenlerde hadi hadi denilerek çalıştırılan, yüzlercesi bir anda yaşamını kaybediveren, yeryüzünde başka yapacak işleri olmadığı için o maden karanlıklarına mahkum edilen madenci kardeşlerimizle dayanışmayı buradan iletiyorum. Onlara kendilerine iyi bakmalarını, kazasız çalışma günleri geçirmelerini diliyorum ve elbette en büyük temennimiz diğer tüm çağdaş ülkelerde olduğu gibi Türkiye'de de madenciliğin artık yeni bir kazaya olanak tanımayacak şekilde bilimsel ölçütlerde yapılabilir hale getirilmesidir. Sevgili milletvekili arkadaşlarım, bugün seksen altı maddelik bir torba kanunun görüşülmesine başlayacağız. Bakın, bu mecliste bir atmosfer var ve biz burada her gün kravatlarımızı takarak altı yüz milletvekili buraya geliyoruz. Burada torba kanun düzenlemesinin yanlış olduğuna ilişkin söylenmemiş hiçbir şey kalmadı. Bu atmosferde bu sözler dolaşıyor. Ben bugün bir kez daha tekrar edeceğim de ne olacak? Yani A K P M H P grubunu artık bu yasama kalitesi üzerinde biraz daha dikkatli olmaya ve Türkiye'yi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bu torba kanun ucubesinden kurtarmaya davet ediyorum. Ayrıca şunu ifade edelim. Getirdiniz bir torba kanunu. İşte Yılbaşından evvel yasalaşması konusunda bir acelenin içindesiniz. Niye? Çünkü bir önceki torba kanunda emeklilere beş bin T L ikramiye verirken çalışanlara ayırmıştınız. Cumhuriyet Halk Partisi grubu ve diğer tüm siyasal parti grupları bunun çok büyük bir haksızlık olduğunu söylediler. Her türlü eleştiri burada yapıldı ama her zamanki A K P tutumunu gördük. Getirilen kanun teklifinde, tasarısında bir tek maddeye dokundurtmamayı marifet sayıyorsunuz. Aynen geçirdiniz. Sonra ne oldu? Milyonlarca emekli size dedi ki ya yazıklar olsun. Biz emekli maaşımızla geçinemediğimiz için çalışmak zorunda kalıyoruz, kalıyoruz. Ve siz sanki bu ayrıcalıkmış gibi bize bir beş bin lira ikramiye vermeyi çok görüyorsunuz. Ne oldu arkadaşlar? Biz ikaz ettiğimizde bu düzenlemeyi yapsaydınız da yeniden bir torba kanunla bunu getirmek zorunda kalmasaydınız, böylece A K P grubu da rencide edilmemiş olsaydı daha iyi olmaz mıydı? Ama toplumsal baskının, yurttaşın ortaya koyduğu baskının ne kadar kıymetli olduğunu görüyoruz. Peki ifade edelim. beş bin T L ikramiye ile emeklilerin sorunu çözülüyor mu? Hala bu memlekette on altı milyon emeklinin yarısı ayda yedi bin beş yüz T L ve altındaki maaşlarla geçinmeye çalışıyor. Ama siz bu torba kanunla bir düzenleme getiriyorsunuz. Neymiş o? B D D K'yı finans merkezine, İstanbul'a taşıyorsunuz. Bu nedenle ortalama kırk bin T L alan B D D K uzmanı İstanbul'da geçinemeyeceği için ayda kırk beş bin T L'de ilave tazminat ödüyorsunuz. Yaklaşım yanlış mı? Ya bir çalışan seksen beş bin T L'ye geçinemiyor. Siz de bunu saptıyorsunuz. Peki seksen beş bin liraya B D D K uzmanı geçinemiyorken İstanbul'da yaşayan ve yedi bin beş yüz T L alan emekli nasıl geçiniyor? Bunu düşünüyor musunuz? Bu düzenlemeler aslında A K P'nin
Tamamlayın Sayın Günaydın.
sınıflar arasında nasıl bir ayrımcılığa sahip olduğunu çok açık olarak ortaya koymaktadır. Bir an evvel bu yanlış işlerden vazgeçilmeli ve Türkiye'de herkesin kendi onuruna yakışır, insan olma onuruna yakışır bir refah düzeyine sahip olması için gerekli çalışmaları yapmak lazım. Maliye Bakanınız enflasyonun nedenini çalışanlara ve emeklilere verilen maaş artışına bağlarken tabii bunu yapmanızın da mümkün olmadığını görüyoruz. Gençlerle ilgili söylenecek çok söz var. yüz elli bin T L Evlilik yardımı yapıyorsunuz. Arkadaşlar, beğenmediğiniz eski Türkiye'de insanlar evlenince bir yıl içerisinde kötü de olsa bir araba alırlardı. dört beş yıl içerisinde de on yıllık kredi çeker bir ev alırlardı. Siz hayallerini çaldınız gençlerin. Kimse artık ev alamıyor, kimse artık araba alamıyor. Eskiden Ö S Y M herkesin eşit olarak girdiği bir sınavdı.
Tamamlayın Sayın Günaydın.
Ö S Y M sınavlarına dahi bir güven kalmadı. İşte yarattığınız yeni Türkiye bundan ibarettir. Eşitsizlikler, haksızlıklar, adaletsizlikler. Biz bunların bir an evvel düzeltilmesi için gerekli hukuki ve siyasal çalışmaları yapacağız ve Türkiye Cumhuriyeti'nin elbette alternatifsiz olmadığını halkımıza göstereceğiz. Bu düşüncelerle ben tüm arkadaşlarıma iyi bir çalışma haftası diliyor ve saygılar sunuyorum.